Evet ya, çok güzel bir gün değil mi? Baksana manzaraya. Köylü kardeşi niye bize bakıyor? <gasps> Hayır. Sen B D M'yi mi öldürdün? Sen <laughs> nasıl? <laughs> Canım kardeşim B D M. İntikam zamanı kardeş. Ha, demek sendin ha. Demek sendin ha. Demek sendin ha. Sen buranın içinde cayır cayır yan bakalım. Çok sinirliyim. Sinirimi alamazsınız. Lavla onun şeyini bile yaktım. otuz birini bile yaktım. Daha artık bunu da kapattım. Daha da artık çok çıkar. Burada kalsın da görelim bakalım kim daha kötüymüş. Arkadaşımı atmayı anlasın burada mezarından birlikte. Anlasın. Anlasın.